Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an kuşları uçurduk. Bak şurada bir tane dolapçın var. Gel gel. Çek şimdi. Gel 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 gel. Çek çek, rahat ol. Nereye gidecek hayvan? Sıkıntı yok güzelim, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çıkın bakayım. Anam bu yavrular. Yavrular sıkıntı. Nerede? He? Ha, kuşlarla yorulsun. Ay, oraya inme. Eşşoğlu eşekler.
Mavi boncuk var yani.
Buraya mı indi?
Yok.
Karşıya mı? Tamam. Fazla yeme şey yapma. Hiç rahat ol. Kümesin üstüne insin. Bak burada. Heh, gelir. Çalkala şuraya. Bir iki tane yanına at. Yanına at ki gelsin. Hele gelir. Yorulmuş yavru.
Yavru yavru.
Oğlum bu yavrular da şey bu sefer. Heh, sarı uçtu vallahi. Şaban şunu güzelce çeksene. Acele etme. Bir iki tane kelebek vereyim. Ama güzel çek. Şuradan. Oğlum burayı kim böyle yapmış?
Martılar yapmış. Darmadağın etmişler. Arkadaşlar kuş orada. Görüyorsunuz, geliyor gidiyor.
Nerede kuş?
Bak burada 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 burada. Bizimkilerin uçası tuttu bir anda.
Ben biliyorum onu.
Çabuk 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 açılıyor, şey yapıyor, eğiliyor.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor geliyor, eğiliyor. Arkadaşlar kuş burada. Aa, kanatla alıyor ha yavru mavru ama. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın kuş burada. Geliyor. Şöyle göstereyim size. Ben buna
Ne oldu lan?
Ya bunların hepsi gitti yani oraya kondu. Kuş burada burada. Aralarına baksana, bizim tepeye çıkanlara girmeye çalışıyor. Yavrular var sette. Baba bizimkiler çekti de çekti hayvanı ya.
Sen güzelce çek, çeksene. Sıkıntı yok.
Çekiyorum, sıkıntı.
Yorul. Sen videoyu güzel çek. Önemli olan o, anladın mı?
Arkadaşlar kuş tepede. Bakın şurada. Yani gösterebildiğimiz kadar göstermeye çalışıyoruz.
Bakın alçalıyor, sıktı kendini. Hadi bir de patlaman yok muymuş? Bakın sıktı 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 sıkıyor. Evet, yoruldu artık.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor burada.
Tamam. Yorulacak. Ne yapacak ki hayvan? Başka yolu yok, anladın mı?
Güzel bir kız yavru.
Yorulmaktan başka yordamı yok. Ben şeyi veriyorum da karıştırma ama.
Yok yok, kuş burada. Bakın burada arkadaşlar hala.
Süper. Güzelce odaklan.
Hop, o kanat alıyor.
Alıyor mu?
Alıyor alıyor. Yavru ama yani patlayacak bir kuş.
Ben kelebekle besleyeceğim onu şimdi.
Bakın arkadaşlar orada. Denize doğru gidiyor şu an. Bakın arkada. Geliyor şu anda, yani bize doğru geliyor. Şu anda yörüngesi bize doğru. Hayır hayır.
He?
Ağaca gitti ya.
Nereye?
Ağaca gidiyor, inmeye çalışıyor. Oralara uzağa inmiyor. Yapma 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 yapma.
Nerede?
Bak İsmail'in üstüne gitti.
Geliyor.
Yok gelmiyor, gidiyor.
Geliyor Şaban. Nerede işte? Gel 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 gel. Çık kenara. Gel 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 gel. Gel gel gel. Geldi alçaktan. Sen çekimine bak.
Ay. Geldi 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 geldi. Bak burada arkadaşlar kuş.
Nerede?
Burada burada geldi. Bir iki yem.
Sen çek. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen çekime bak. Gerisini halledeceğim ben sana.
Arkadaşlar orada.
Gelecek gelecek. Rahat ol. Gel gel.
Yoruldu da yani şey yok.
Gel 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 gel.
Bu bizim postamıymış. Vallahi akıllı kuş. Yapma yapma, gel işte.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alttan al. Gel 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 gel. Gel gel gel. Kelebek de olabilir ha.
Yok kelebek değil ya.
Değil değil mi?
Yok yok.
Gelecek gelecek.
Bence savuştur kuşları kaldır. Zaten şey yapıyor, kendine yer yapıyor.
Geldi lan hayvan.
He?
Ay yukarı geldi.
Baba hop. Fırat'ın oraya indi.
Fırat'a mıydı?
Şu kırmızı çatının üstüne indi.
Tamam.
Fırat'ın.
Gidiyor. Devam ederiz. Tuttu şunu.
Bunları yemeyin ha.
Şurada şurada burada değil.
Nerede? Oo, takla atıyor lan.
Mardin Mardin Mardin.
Gel gel gel. Paçasız hem de. Çek çek. Dürt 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 kuşları kopmasın. Abi geliyor geliyor Şaban geliyor. Geliyor geliyor, yem at yem at. Yem at. Geldi. Ay nasıl oynuyor o? Geldi. Direkt iniyor. Şaban indi. At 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 at. Su var burada zaten yerde. Kümese giriyor. Tamam Şaban. <laughs> Oğlum hayvanı gördün mü? <laughs>
Ya diyorum bizim kuş değil diyorum, diyorsun ki benim kuşum.
Oğlum sazlı durmuyor muydu? Sen de baktın tamam dedin.
Yok. Hayır ben dedim lan dedim, lan bizim Araplar var dedim. Gördün mü nasıl oynuyor paçasız?
Oğlum Bursa mı Mardin mi?
Mardin kuşu ya.
Bursa lan.
Ne Bursa'sı, Mardin kuşu ya.
Sardı oğlum.
He?
<laughs> Bursa. Arap Bursa.
Abicim kuş Mardin.
Emin misin?
Mardin. Bu yine oynuyorlar bu kuşlarla. Bak bunlar paçasız. Deli gibi de oynuyor bunlar.
Vay anam vay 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 vay. Hii. Kuşa bak sen ya. Nereden geldi?
Ne bileyim bir baktım buradan giriyor lan dedim bu bizim kuş değil ki.
Ağzını sok bakayım, su içecek mi? İçiyor mu? Vay ya.
Allah'tan şekli görün.
Bekle. Şaka gibi ya. Bak.
Önüme geldi ha direkt.
Bak o kadar mavi dolapçınla uğraştık, yakalayamadık o kadar kuşta. Bak kuşları kapattık, tipleri uçurduk. Bu geldi ya.
Üstüme üstüme geldi.
Ben şok oldum lan. <laughs> Sen yem atıyor ya. O da kümesin içine direkt attı kendini. Şaka gibi ya.
Vallahi. Arkadaşlar görün şöyle bak paça maça yok kuşta.
Çorum çıplağı mı acaba?
Paçasız. Yok be kuşlar çok sefere mi geldi? Hayvan sefere geldi. Tava yaptı görmedin mi? Aldım videosunu.
He.
Bence.
Videoyu almadık.
Aldım ya.
Takladan sonra görünce <laughs> videoyu açtım. <laughs> Azman zannettim ilkten.
Bunlar biraz daha uçsun.
Uçsun. Ulan var ya böyle bir şey yok ya. Güzel oynadı ama ha.
Hayır diyorum lan bizim kuş böyle yok.
4-5 tane asıldı lan şaka maka bir yana.
Arkadaş. Hayır ondan sonra alay ediyorsun. Bazen kuş giriyor ben sana diyeyim bizim değil bizim diyor. Sonra kuş yine olan diyor bizim değil.
Ama kardeşim
Dama kuş indiriyor. Kuş, damaya kuşu kaçırıyor sonra diyorsun ki alan bizim kuşum değil.
hakikaten geçen başımıza bir olay geldi arkadaşlar, şaka gibi. Beyaz Mardin inmiş buraya.
Tam burada uçta duruyor.
Kelebeklerle beraber ya. Ulan ben de kelebekler kümese girmiyor diye sinirlendim, sopayı bir vurdum. Ulan bir baktım etrafımda dönüyor. Dedim bu kuşa ne olmuş lan? Bir baktım ki perçemli. Beyaz perçemli. Basık ön tepe. Hayvanı kaçırdık. Gitsene şu kuşa bir bakayım. Ağzı şişmiş hayvan ya.
Şişmiş şişmiş. Susamam öyle mi? Şişmiş abi.
Oynadın mı sen? Çok mu oynadın ya? Oğlum kuş Bursa mı?
Bursa hiç benziyor mu Allah için ya?
Arap Bursa var mı?
Yok.
Var.
Arap Bursa var da Bursa'nın böyle bir kuşu yok. Gagası ondan uzun. Ben Bursa'da kaç 2 sene kaldım. Orada kuş da besledim.
Vallahi çok iyi kalite. Renge baksanıza arkadaşlar.
Hani bizim şey, ben dedim de kelebek dedim direkt. Acaba gördüğümüz kuş olmasın mı bu? Gelip gidiyor ya.
Yok onda paça vardı, gördüm ben.
Var mı ya?
Var var. Şurayı bir atalım bakalım. Geç bakayım oğlum geç. Şişmiş yanmış yanmış hayvan.
Su var mı orada?
Aa aşağıdan bir soluk getirsene. O şeyde. Tutak kümesin içinde sonra mı? Tamam.
Biraz.
Birazdan ona şey yaparız. Ulan yanmış ya.
Bunları bir yorayım. Arkadaşlar bugün gördüğümüz 6 mı? 6. kuş herhalde.
Beşinci kuşun bir tanesini aldık.
5.
Yok. Yok 5. Aynen 5'ten. 5'te 1 yaptık ama kuşa baksana.
Ama sen komple saydın.
Hala ağzı kapanmadı hayvanın ha. Ama iyi oynuyor biliyor musun? Çok iyi oynuyor.
Aha. Gene kalktı.
O gelmez gene ya.
Gelecek o hoş. Hoş niyetli buraya geldi.
Bir tane daha var arkadaşlar. Nerede o?
Gel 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 gel.
Burada. Burada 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 burada. Aa, bizimkilere takılsa. Hadi. Yabani gibi abi bu ya. Baksana gidiyor. Direkt gitti.
Yok. Bu senin vaka 2 gibi olacak ha. Geçen video şey yapmıştın ya. Onun gibi gelecek.
Olabilir.
Arkadaşlar güneş biraz şişiriyoruz kuşlar ama bilerekten yapıyoruz.
Şimdi kendinize iyi bakın.
Yorulsunlar.
Hoşça kalın. Dostça kalın.